Onun için kitabı okudu, okuduğu kendisini bağladı önce. Bir. İki, ne yapacak? Oturacak. Bir adım beriye gelip, ya Resulallah, madem Allah bana bir kitap indirmiş, bana bunu öğret ya. Diyenlere de oturup öğretmenlik yapacak. Meccanen. Hiçbir ücret istemeyecek. Saygı göstermek dahil hiçbir ücret istemeyecek. Bak, saygı göstermek de bir ücrettir. Ben geldim. Hoş geldiniz efendim. Bu da bir ücrettir. Bunu bile istemeyecek. O alemlere gönderilen bir peygamberdir. Sıradan bir iş değil bu. Mangal gibi insanlık lazım ona. Tevazu lazım. Ahlak lazım. Oturup öğrenmek isteyenlere öğretecek. Şu ayetin manası şu. Senin hayatında şu olaylara karşılık geliyor. Bak şu işleri şu ayete göre yapmalısın diye bizzat öğretmenlik yapacak. 3. Ayetlerin nasıl yaşanacağını bizlere gösterecek. Üçüncü görevi bu. Nasıl yaşanır bir ayet? Namazı kıl dedi Allah ama namaz, buyurun nasıl kılacağız? Sadaka ver dedi ama nasıl vereceğiz? Doğru ol dedi ama nedir doğruluk, yanlışlık, onu bize göster. Bunu öğretecek. Nasıl yaşanacağını o bilgilerin öğreten bir insan olacak. Dördüncü son görevi, bizde marazlar, hastalıklar, sıkıntılar var. Bizde kibir var, kendini beğenme duygusu var, bizde hırs var, kıskançlık var, bizde katı yüreklilik var, merhametsizlik var, bizde kıskançlık var, bizde kendini diğer insanlara üstün görme hali var. Bütün bu hastalıkları bir de tedavi edecek Muhammed Aleyhisselam. Dördüncü görevi de odur. Tedavi edecek. Bu da çok kıymetli bir şey. Hangimizde bu marazlar yok ki? Yani hangi birimiz girdiği zaman bir yere ayağa kalkılmasından hoşlanmaz? Hoşlanır. Bu bir marazdır ama. Değil mi? Bu bir marazdır. Kendisine yer verilmesinden hoşlanmaz. Bu bir marazdır. Hangi birimiz yaptığı bir iyiliğin karşılığının yapılmasını istemez? Bu da bir marazdır. Çünkü iyilik Allah'a yapılmayınca, insana yapılınca teşekkür beklersin. Teşekkür etmediği zaman kınarsın. Ona bir daha iyilik yapmama kararı alırsın. Bunların hepsi bak o hastalıktan kaynaklanan sonuçlardır. Halbuki Allah'ın avucuna teslim ettiğiniz bir şey size zarar verir mi?
Allah onu zarara dönüştürür mü? Hayır. Kar üstüne kâra dönüştürür. Yeter ki onun avucuna teslim edin. İşte Peygamber Efendimiz böyle ihtiyaç duyduğumuz bir insan bize bir söz iletiyor. Söz şu, kısaca söyleyeyim. Size de o kadar nasip oldu. Diyor ki, hatta bir meclis ortamı yine, sahabeler oturuyorlar. Onunla yakın ilişki içinde yaşayan kimseler zamanla Muhammed Aleyhisselam'ın değer ve kıymetinin ne kadar büyük olduğunu fark ettiler. Ettikçe onun önünde saygıyı esirgemediler. İşte böyle bir oturum, bir mecliste oturuyorlar. Yani sıradan bir yer bu. Senin benim evimde oturur gibi Peygamber Efendimiz öyle dolaşırdı. Sokaklarda oturuyor, çarşıda pazarda oturuyor, mescitte oturuyor. Gelip evimde oturuyor, kendi evinde oturuyor. Çağırmıyor, geliyor. Gidiyor kendisi. Çağırmıyor, gidiyor. Almıyor, veriyor. Böyle de tok gözlü bir insan. Mütevazi bir insan. Bir meclis toprağın üzerinde otururken anlatan diyor ki oturan her bir sahabe başında kuş varmış gibi dikkat ve saygıyla bekliyor. Onun konuşmasını bekliyorlar. O konuşmazsa onu zorla konuşturmak üzere kurgulamıyorlar. Çünkü zaman zaman bunu onlara öğretmiştir. İlk zamanlar öyle değil. Mesela kırsaldan gelen bir adam ya Muhammed diye geliyor. Kırsalda adam bilmiyor Efendimiz Aleyhisselam'ın değer ve kıymetini. Adıyla seslenip geliyor. Podoslama meclisin içerisine giriyor. Allah Resulü bundan alınmıyor. Sen ne kaba adamsın, ben Medine'nin reisiyim. Bütün Arap Yarımadası benden sorulur artık. Ben bir devlet başkanıyım. Bu ne terbiyesizlik. Asla dememiş, demesi de yakışmazdı. Bana da tahammül edecek o. Benim gibi kaba saba insana da tahammül edecek. Benim de peygamberim çünkü. Sadece temizlerin değil, kirlilerin de peygamberidir. Kirlilere de tahammül edecek o. Sadece alimlerin değil, cahillerin de peygamberidir. Benim cehaleten yaptıklarıma da tahammül edecek. Sadece görgülülerin değil, görgüsüzlerin de peygamberidir. Ona da tahammül edecek. Misyonumuzun ne olduğunu fark ettirmek için söylüyorum. İşi insana değen her insan sadece kendisiyle artık sorumlu değil, elinin değdiği kimselerle de sorumludur. Sorumluysa o sorumluluğun hakkı vardır.